Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir Chunk Hatası bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bu bölümde kalan görevleri yapmaya çalışacağız bakalım. Ee, bir dört beş görev mi kaldı, kaç görev kaldıysa. Fakat bu bölümde biraz farklı bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bu seri e, adamın haritayı garip yapmasından dolayı çok uzun sürüyor. Fakat hızlı bitirmek istiyorum. Belki bu bölüm çok uzun sürebilir. E, her bir göreve yaklaşık beş dakika süre vereceğim. Eğer beş dakika içinde öldürdüğüm moblardan bir şeyler düşmezse, yani atıyorum beş dakika boyunca diyelim bir item düşecek. Atıyorum ne bileyim anahtar, mesela anahtar diye disk düşmüştü. <laughs> Anahtar düşecek diyelim, beş dakika içinde düşmezse yukarı gideceğiz arkadaşlar. Şuradan bizim kısa yolumuz var ya. Lobiye gideceğiz. Lobiden alacağız eşyayı. Ondan sonra diğer göreve geçeceğiz. Herhalde en son ne kaldı? En son otuz iki tane Nether Wart vardı. Nether Wart'ların yirmi altısı falan var bende. Ee, ondan sonra ne bunlar? Click e, lama, lama, lama diye görev varmış. Bu, bunu geç. Tamamdır. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bir de bazı arkadaşlar şey demiş. Abi bak burada bu tuğlalar falan var. Al onları demiş. <laughs> Olmaz arkadaşlar. Sadece yukarıyı sadece görevler için kullanıyorum. Adamın üstündeki kılıcı da almam. Başka <laughs> şeyleri de almam. Olmaz. Şimdi bu bölümde Nether Wart var. Nether Wart görevini bitirmeye çalışacağız. Yaklaşık yirmi altı. Aşağıda büyüyordu birkaç tane. Nerede indim lan aşağı? Aşağı inelim. Aşağıdan bize birkaç tane lazım arkadaşlar. O Nether Wart. Allah! Oğlum ödümü, ödümü kopardın. Ödümü kopardın. Ödüm, ödümü kopardın ya. Nasıl çıktı ya? Ödümü kopardı arkadaşlar. Kaç? otuz. otuz. Budur abi. otuz iki ve diğer ada da açıldı. Görevi de yaptı. Nerede bu? Nereye açtı? Merak ediyorum nereye açtı. Bulalım. Yeni adayı bulalım arkadaşlar. Ne tarafa açmış? Artık daha uzaklara. Aynen bak. Ta oraya açmış, görüyor musunuz? Magma cream falan var. Magma. Şimdi onu yapmadan önce ben gideyim. Bir tane yeni kılıç yapayım arkadaşlar. Tamam mı? Bende demir vardı. Çok az demir var. Fakat onları kullanacağım kılıç yapmaya. Çünkü demir kılıcım olması gerekiyor artık. Bir de şunu giyeyim. Başka bir set yapabilir miyim ya da başka set var mı giyebileceğim? Ona bir bakayım. Yok gibi. Bir de bir tane de kazma yapayım arkadaşlar. Şöyle bir çıbık. Ondan sonra da şöyle bir kazma yapalım. Eşya bize bayağı bir lazım. Gereksizleri de atabilirim artık. Bu kılıç da lazım değil. Bu da lazım değil. Bu da lazım değil. Ee, birkaç tane de meşale yapsam fena olmaz. Gidelim şimdi. Legendary Totem diyor arkadaşlar. Efsanevi totemi bul. Totem, totem, totem. Bunlar da büyüsün de acıktım lan. Acıktım. Ters gidiyorum değil mi? Nereye gidecektim? Ee, heh, şu tarafa doğru gidecektim. Tamam, şuradan çıkacağız. Bu ada çok gıcık ya. Bu evi tamamen kaldıracağım artık yani, az kaldı. <laughs> Abi insan bir yatak görevi falan verir ya. İkinci, üçüncü, beşinciye.
Niye bu taraf gittim ki? Oraya gideceğim ben. Aynen. <laughs> Yine kapı açtı. Ee, ne diyordum? Yatak yatak yok arkadaşlar ya. Yatak yataksız biz nasıl uyuyacağız, gündüz yapacağız yani. Değil mi? Aa, şey yapabilirim. Çorba yapabilirim lan. Doğru doğru. Acıkırsam çorba yapabilirim aslında. Fena fikir değil. Bu nether wart şeyleri kullanalım. Netherrack'leri. Şuradan yardırsam olur. Find Legendary Totem. Legendary. Efsanevi totemi bulacağız arkadaşlar. Şu anki görevimiz bu. Bakalım ne kadar sürecek bu totemi bulmak. Harbi diyorum yani artık uğraşmayacağım abi. üç beş dakikadan fazla uğraşmayacağım. Adam düşme oranını yüzde bir yapmış ya da daha az yapmış. Artık ne kadar yapmışsa. O da güzel. Aa, dur. Psikopatçı bir şey yapacağım. Yetişebiliyor muyum? Yetişemiyorum. Atlayabilir miyim sizce? Hop! Atladım ben. <laughs> Atlayamam sandınız değil mi? Atlayamam sandınız değil mi? Atladım ama. Tamam. Şimdi şöyle biraz toplayalım blok. Artık blok da kalmadı. Ne yapayım? Soul Sand'le idare... Oha! Yalnız buraya gelince biyom değişiyor. Fark ettiniz mi? Vay, adam biyomu bile değiştirmiş. Aşağı doğru mu kazacağız? Kazarız abi. Tamam. Tabii ki o da çıktı. Şaşırdık mı? Hayır. O lapis. Sanki bir işe yarar. Bari elmas blok falan koy buraya. Lapis ne lan? Lapis ne? Şöyle yapalım, canımız yanmasın oralara basarken. Oo! Legendary totem düşüreceğiz değil mi? Yaparız lan. Yaparız lan. Yaparız. Yaparız. Öl. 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 Abi düştü be. Helal olsun. Vay. Legendary totem düştü arkadaşlar. Totem of Undying. E tamam, buldum. Bu abi totem işte. Sen de mi totem? Totem yaptım arkadaşlar. Yalnız totem yaptım <laughs> arkadaşlar. Vallahi bilerek yapmadım. Espri olsun diye değil yani. Aklıma geldi. İşte totem arkadaşlar var artık yani. Allah Allah. Bu lapisler ne işe yarar? Alalım yine de. Burayı da alalım. Şunları normal blok biçiminde mi kırıyoruz? Aa, bunlar şey değil mi bir de? Bunları geri çevirebiliyor muyuz? Çeviremiyoruz ya. Nether Wart bloğu var da bunlar Nether Wart'ı geri çeviremiyoruz ki işte blok olduktan sonra. Ama çok güzel bir blok değil mi bu? Hmm. Hadi. Bak doğma, doğma hızını bile yavaş yapmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu arada totemi düşürdüm. Şu anda ben görevi yapmadım mı abi? Yapmadım yani. Ne yani? Bu totem değil de başka totem mi düşecek? Ne? Legendary totem diyor. Al sana Legendary totem. Yani üstünde Legendary yazmıyor ama ona bakarsan anahtarın üstünde de anahtar yazmıyordu arkadaşlar. Yani disk. Bildiğin disk. <laughs> Ay. Dur bekleyelim. Bir tane daha doğsun, bir kez daha deneyelim. Sonra denemedin yok abi. Deneyeceğim. Ama olmazsa da yukarı gideceğiz, alacağız. Hızlıca görevleri yapacağız. Bu bölümde bitirebilirsem bitireceğim abi. Yeni haritalara, yeni serilere başlamak istiyorum. Yeter. Ama güzel harita, fena değil. Sadece bu düşme olasılıklarını falan iyi ayarlaması gerekiyor. İşte harita yapmak çok zor bir şey. Ama aynı zamanda da böyle bayağı dikkat etmek gerekiyor. Yani çok şey bilmek gerekiyor. İnce detaylar var. Şimdi abi bu doğmuyor ya. Uzağa falan mı gideyim böyle? Mesela şöyle bir gideyim geleyim mi? Etkisi oluyordu biliyorsunuz. Böyle bunun alanına girdiğimiz anda doğuyor doğmuyor. Şöyle bu lapisleri de alayım aradım. Tamam. Şu lapisi de alalım. Tamam. Güzel. Okay. Hadi. Hadi. Doğ lan. Etme. Adamı etme. Hı. Undying. Aa yalnız bu var ya, bu benim elimdeyken yeni fark ettim. Bu benim elimdeyken ölmem ki. Arkadaşlar bu beni koruyabilir. Böyle yapayım da kullanmayın. Belki lazım olur başka yerde. <laughs> Burada lazım olur. Doğmuyor. Ah tam doğmuyor diyecektim. Adama adamı adamı hasta etme. Dur. Öldüreceğiz. Ölmek üzere ve bir kez daha öldü. Bir totem daha aldım değil mi? Aynen. Bir totem daha aldım arkadaşlar. İki tane totemim oldu. Ona rağmen halen bana görevi vermedi. Bu arada aa işte oldu tamam. Oo, so shiny. Altın da verdi, emerald da verdi. Garip abi. Garip yani. Yukarı gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Vakit kaybetmiyoruz. Legendary, Legendary totem neyse artık buradan alıyoruz. Çünkü düşmüyor. Gıcık. Legendary totem aldım. He. Ver. Ver. Vermiyor lan. Arkadaşlar bozuk işte. Ben diyorum size harita gıcık diyorum. İnanmıyorsunuz. Bozuk işte. Tamam diğer göreve geç. Ver lan bunu. Melon. Tamam bu görevi yapmadığım için diğerini yapmıyor mu? Ne ne yani? Legendary totem. Legendary totem. Bu ne? Chain helmet. Atlamıyor abi. Şu göreve atlamıyor. Legendary totemi atlamıyor. Ki düştü. İki tane de düştü. Hatta farklı özel bir şey bile düştü. Altın bile düştü yani ondan. Değil mi? Bu altın ondan düştü. Hmm. Var bir gıcıklık. Var bir gıcıklık. Head of Grandpa. Kafas Belki kafasını düşüreceğim. Olabilir. Biraz daha uğraşalım mı? Hadi gidip biraz daha uğraşalım. O taraf gitmeyeceksin Sinan. Şu tarafa gideceksin. Ha bu arada öldüğüm iyi oldu ya. Canım doldu. Vallahi ben bunu giyerim kardeş. Chain helmet. Hiç acımam. Hiç acımam.
Valla hiç bana bu görev olacak gibi gelmiyor ama işte uğraşıyorum yani. Harbiden uğraşıyorum. Çünkü düş, düşme olasılığını abartmış abi, abartmış. Bak benim X P'ler. Abartmış yani. Hani bu kadar abartılmaz. Adamı hasta etmeyin. Bu kadar abartılmaz. Yeni yeni yerleri aç bana. Deli etme adamı. Hadi. Deli etme lan. Bu arada şey mi var ya? Bu burası chunk, spawn chunk şurası mı acaba? Spawn chunk'ı. Şurası mı? Spawn chunk'ı neresi merak ediyorum. Spawn chunk'ına gidip mesela spawn chunk'ına gitsek oradan komutlara baksak aslında ben çözerim sorun ne. Belli yani, totem düşüyor. Görevi de yapamıyorsun. Yukarıdan tıkladım, görev olmadı yani. Bir bug var. Bir bug var arkadaşlar. Bir sıkıntı var. Vallahi bir sıkıntı var yani. Şöyle bir şöyle bir chunk'ları açacağım. Şurada duracağım. Acaba şurası mı spawn chunk'ı? Vallahi bak gideceğim ya. Gideceğim abi. Orası spawn chunk'ı ise gideceğim ben. Nasıl gideceğim? Hiç fikrim yok. Orada bir bina mı var, su mu var orada arkadaşlar? Ha? Orada bina mı var, su mu var? Çözemedim bak. Şuradan böyle biraz daha gidelim bakalım. Eğer komut blokları oradaysa oradan çözebilirim aslında. Gerçi yetkim var mı? Yok. O da ayrı bir şey. Komut, komut blokları orada. Su da, su da var ha. Oradan su da düşüyor. Ama komut blokları da orada olma ihtimali var. Hmm. Bilmiyorum. Daha gündüz olmasına çok var. Ve görev, görevi yine geçemedik. Kuru kafa oradan bize bakıyor. Manyak manyak bakıyor. Yeter diyor Sinan diyor. Neden olmuyor bu görevler diyor. Sinan da diyor ki baksana diyor, harita bozuk diyor. Ne diyor? İtemi, itemi kaybedersen tıkla. Kaybetmezsem de tıklayayım, olmuyor mu? Ya bana karpuz verme, Legendary totem ver. Key'i veriyorsun. Bak key'i veriyor. Abi sıkıntı var ya. Legendary totemi vermiyor bana. Vallahi vermiyor. Legendary totem Allah bilir ne. Bu değil mi? Legendary totem bu değil mi yani? Beetroot soup. Yok. Bir görevi de yapmadan diğerlerine atlamıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Adamı yapmışsın bir harita. Niye adam gibi çalışmıyor? Ha? Niye adam gibi çalışmıyor? Niye adam gibi çalışmıyor? Çıldırttı beni burada ya. Vallahi çıldırttı ya. Yeter ya. Yeter kardeşim ya. Doğdu mu gidip bakalım. Böyle bir tane manyak da olsa da bir kez daha öldürsem belki. Yani düşme olasılığı az diyeceğim. Zaten onu biliyoruz, onu anladık. Ama abartılı bir biçimde de az olabilir, belli olmaz. Aklı sıra yüzde birden de düşük yapmıştır belki. Hadi. Hadi. Hadi ben yokum. Sinan yokmuş gibi takıl. Hadi doğ. Hemen doğ. Hadi doğ.
Dolan. Bir de arkadaşlar bu haritayı şundan dolayı bitirmek istiyorum. Dediğim gibi yeni serilere falan, yeni haritalara başlamak istiyorum. Ee, ondan sonra, aa bak şu konuyu söyleyeyim. Çoğu kişi soruyor. Hazır gündüz olana kadar ya da doğmasını bekleyelim onun. Ee, çoğu kişi soruyor arkadaşlar neden ee, Tolkien Craft falan gelmiyor. Sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Tolkien Craft gelmiyor çünkü Tolkien Craft paketi o kadar sorunlu ki çöküp duruyor. Kayıt yapamıyorum. Kayıt yapmaya geçtim, oyunu artık açamıyorum ya. Yani bıraktığım yerden açamıyorum. Kaydı açamıyorum. Sıkıntı var, bilmiyorum. Hiç optimize edilmemiş. Çok sıkıntılı bir paket Tolkien Craft. Maalesef onda öyle bir sıkıntı var. Ee, yani onun yerine başka bir modlu seriye başlayacağım. Bilmiyorum ne olacak falan ama e, Tolkien Craft devam edebilecek gibi durmuyorum. Yani sorunu çözmem çok uzun sürecek ya da çözemeyeceğim. Aklımda şey vardı zaten, hani vazgeçtim böyle hani çöküyor diye. Craft sistemlerini falan böyle atlayacaktım. Çünkü craft ettikçe çöküyor. E, modlara uğraştıkça. Mesela e, işte haritayı falan gezeyim diyorum. Eğer çözebilirsem Tolkien Craft'ı arkadaşlar böyle birkaç bölüm e, şey yapacağım böyle. E, sadece haritayı gezme işte, yani orta dünyayı gezme olayını yapacağım. Fakat onun dışında çok ama çok uğraştım arkadaşlar. Hani Tolkien Craft gerçekten çok sıkıntılı. Orada bir tane manyak geliyor. Şöyle hop F beşe basalım. F bire niye bastıysam. Tamam. Yürü git. Sen doğmayacaksın. Gözünü seveyim. Aşağıda biz aşağıda şey doğmasını bekliyoruz. Illagers, Evoker doğmasını bekliyoruz. Ama ne zombi doğuyor işte. Yani haritaya gel işte. Ondan sonra arkadaşlar başka bu harita bittikten sonra zaten muhtemelen bu son bölüm olacak. Baksanıza o kadar sorunlu ki. Tahmini, yani bir plan yapmıştım. Bu bölümde bitirecektim. Uzun bir bölüm yapayım diye ama gördüğünüz gibi şey yapamıyoruz. Görev atlayamıyoruz ya. Sıkıntılı. Yukarıdan almamıza rağmen yine görev atlayamıyoruz. Sıkıntı işte. Ee, yeni bir harita başlayacağım. Böyle güzel birkaç tane zaten aklımda survival harita var. Onları çekeceğiz. Ya seriler falan e, çok güzel devam ediyor. Ben böyle yarım seri bırakmayı hiç sevmiyorum. Emin olun. Benim kadar bir şey yarım bırakmayı, yani nefret ediyorum yarım bırakmaktan. Ama mecbur kalınca da yapacak hiçbir şey yok. Yani mecbur kalınca yapacak hiçbir şey yok. İşte görüyorsunuz yani harita devam etmiyor. Normalde biz diğer görevleri atlayabilmiştik yukarıdan e, şey alarak, item alarak, ama bunu bile atlayamadık yani o derece. Ondan sonra Tolkien Craft aynı şekilde hata veriyor falan. Yani bayağı bir e, öneri var. E, Hexxit oyna diyen var falan. E, ama benim hakkımda e, bir yedi on paket yok arkadaşlar. E, muhtemelen bir modlu seriye başlarsam e, yeni sürüm modlu seriye başlama ihtimalim yüksek. Hakkınızda olsun. E, öyle yapacağız. Ha, Çiftçi Craft'a gelince hazır böyle muhabbet ediyoruz. <laughs> Vakit geçsin diye, arkada doğsun diye uğraşıyorum da. Doğmuyor da gıcık. Şurada yakında durayım bari. Ee, Çiftçi Craft'ta arkadaşlar e, az geliyor çünkü az gelmesinin sebebi de Dur şunu öldürelim. Doğdu. Demek dibinde duracağız baya. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Geber. Geber. Ver lan şu. Ver lan şu efsane totemi. Yine bir totem düşürdü ama yine efsane totem değil değil mi? Gıcık işte, ben bilmem mi? Gidelim. Ya, Çiftçi Craft'a gelince arkadaşlar, Çiftçi Craft'ı da devam edeceğim ama seri olarak değil. Ben biliyorsunuz o paketi özel bir mod paketi olarak yaptım. Yani e, işte fırsat oldukça geliştireyim, ondan sonra da paylaşayım diye yaptım. O paketin ilk sürümünü Tekkit'te paylaştım. İkinci sürümü bitmek üzere. Ee, bir bölüm daha çekeceğim ona muhtemelen. Ondan sonra da o paketi paylaşacağım, mod paketini sizlerle. İşte Çiftçi Craft e, V iki ikinci sürümü indirip siz oynayabileceksiniz. Hani o seri e, o tarz olacak. Yani mod paketine odaklı bir seri gibi düşünün. Böyle daha çok survival'dan ziyade e, paketi geliştirmeye odaklı. Böyle işte bizim kanalımızın bir tane mod paketi olsun diye düşünmüştüm. Aklıma o geldi. Niye buraya düştüm? Hiç fikrim yok. Bu arada ölmemem mümkün ha şunlarla. Ama umurumda değil. Ee, blok yok. Şuradan çıkalım şöyle. Bakalım, yapacak çok şey var. Ee, kanalda falan baya böyle düzen oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Emin olun ben de sizin gibi düzeni çok seviyorum. Fakat bazen yapacak bir şey olmuyor. Oo, kaç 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 manyaklar geliyor. Bazen gerçekten yapacak bir şey olmuyor. Elimizden bir şey gelmiyor hatalar olduğu zaman. Ama e, bunları telafi edeceğiz. Daha güzel seriler gelecek. E, bu seriler bittikçe yerlerini yenileri dolduracak. Zaten e, o yüzden hani bunları anlatıyorum sizlere. Yeni ve güzel şeyler yapabileyim ki, hani yapayım ki böyle e, eğlenerek devam edelim. Sonuçta ya bir paket beni ne kadar eğlendirirse, ne kadar çok içerik sunarsa siz de benimle birlikte o kadar eğleniyorsunuz, değil mi? Hani benim amacım da o. Ee, ben eğlenebileyim ki siz de benimle birlikte eğlenin, gülün, hani beraber vakit geçirelim, değil mi? Güzel bir aileyiz burada. Ee, yapmak istediklerim bunlar. Ee, önümüzdeki günlerde de o şekilde devam edecek. Bu halen düşecek gibi durmuyor. üç tane totem düştü. Halen Legendary totem düşmedi. Neden diye sormayın, bilmiyorum. Haritayı yapana sormak lazım. Yani işte harita seçerken de böyle gıcıklıklar olabiliyor. Bu harita çok yeni. Ama işte yeni haritalarda da böyle bir risk vardır. Ee, o riski göze alıp oyunu oynamaya başladım ben ama aslında denenmemiş bir haritayı şey yapmayacaksınız. Hop. Hop. Geber geber. Bu harita çok oynanmamış, denenmemiş bir haritaydı. Ee, yeni olduğu için haliyle.
Bir dahaki sefere bu kadar yeni bir haritayı oynamayacağım ya da kendim yapacağım, geçeceğim abi. Kendim haritada yapmak istiyorum böyle özel şeyler falan, hikayeler. Beni biliyorsunuz. Bizim topluluk da var arkadaşlar. Discord grubu var. Discord grubunda abi hikayeli survival haritalar falan da yapalım diyenler var. O tarz şeyleri de düşünüyoruz. Zaman içerisinde kendi haritalarımız da artacak. Bakacağız. Güzel planlar var. Ee, çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu totem düşecek gibi durmuyor. Diğer görevlere de atlayamıyoruz. Bu bölüm zaten son bölüm olacaktı ama daha uzun olacaktı. Böyle aklımda kırk elli dakikalık yapmak vardı. Ee, işte görevlerin hepsini bitireyim hızlıca. Gerekirse yukarıdan item alayım falan, o şekilde bitirecektim ama ona rağmen ona rağmen olmuyor yani, harita sıkıntılı olduğu için. O yüzden biraz kısa bitecek. Dediğim gibi arkadaşlar diğer e, serilerle ilgili de fikirleriniz olsun. Yorumlar kısmından sormak istediğiniz bir şey olursa sorun muhakkak e, diğer serilerle ilgili. Zaten o gördüğüm yorumların çoğuna cevap olarak bunları söyledim. E, biliyorum o soruları falan görüyorum ben, merak etmeyin. E, bu videonun altında da yorumlara olabildiğince cevap vermeye çalışacağım. İşte ne gelebilir, ne gidecek, ne hangi seri bitiyor falan. Onlarla ilgili. Tabii survival falan bitmiyor, merak etmeyin. Bizim ana serimiz survival. <laughs> Ee, onun dışında diğer seriler gelip geçici falan ya da e, kısa sürer yani. Öyle e, çok uzun vadeli henüz çıkmadı. Belki ileride olur ama şu an için survival dışında hani benim çok uzun süre devam etmeyi düşündüğüm bir seri yok. Diğerleri kısa bir süre sonra biter ya da tekrar başlar vesaire. Yeni sezon çekeriz. O şekilde devam edecek. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu haritanın sonuna geldik. Maalesef bitiremedim. Dediğim gibi e, benimle ilgili değil. Haritada gerçekten sıkıntılar var. Yukarıdaki lobi bile adam gibi çalışmıyor. üç tane totem düştü. Halen efsanevi totem düşmedi. Ee, ilk bölümde yanılmıyorsam ilk bölümde sizlere linki paylaşmıştım. Bu haritayı gidip bulun. Chunk hatası, chunk error diye bir harita. Ee, yani siz de oynayabilirseniz oynayın sonuna kadar. Bilmiyorum yapabilir misiniz? E, yapabilirseniz de yorumlardan yazın. Abi bak böyle olmuyor, böyle oluyor gibi. Bakarız belki e, ben, benim dünya bozulmuştur, olabilir. Zannetmiyorum ama yani e, haritayı hep yedekli, bu haritayı çok yedekli bir biçimde oynadım. Olabilir ama belli olmaz. Bir sonraki videoda, seride görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.